Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bir e, item bırakmıştım Efsunlamaya. Onu alalım. Bu çarla hangisini bıraktım hatırlamıyorum. Bir tane elli S T L zırhım var. elli S T L on beş ateş. Bir tane bilezik aldık. O var. E, bir de zehiri bırakmıştım. Bunu da hangisini bıraktım hatırlamıyorum. Şimdi koya bakalım. Evet, zehiri a sekiz saat var. Oha. Zehiri bırakmıştık elli iki ortalamayı. Hemen bunu hızlandırma kullanmadık demek. Diğer çara bakalım. Diğer çar yetmiş beş level. Bunu da bir tane bıraktık. Hızlı bir şekilde. Evet, ne aldık? Bunda da bir saatimiz varmış. Ayda. Bu da kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi şu e, efsunladığımız itemleri alalım. Silahımız buradaydı. Yok, başarıyla eklendi. Güzel. Güzel. Bileziğimize bir efsun ekledik. Şöyle hemen yüzde otuzla eklemiştik. Kabul oldu. Ee, bir yerde sarı kırmızı parça var. Tekrar bir tane daha ekleyeceğiz birazdan. Karakter atalım. Diğer silahımıza bakalım. Büyük ihtimalle zehirin. Evet arkadaşlar, silahımızı al, işte zırhımızı aldık ama geçmemiş. altıncıyı eklemiştik de yedincide yüzde otuzda olmadı. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Malzeme bulalım. Şimdilik.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir zırhımız var. Şöyle bir zırh almıştık. elli S T R on beşe beş. Ee, buna metal ve ritüel atacağız. Duruyordu zaten. Bir şey için ayırmıştım. Bunu atalım çünkü daha değerli bir itemim yok şu anda. Bakalım neler olacak. Paramız var mı? bir buçuk M mitril ay taşı. Hemen uzatmadan başarısız sonuçlandı. Bunu bekliyorduk. Bunda da yüzde yirmi şans var diyorlardı. Oo, sormadı bile. Ne başarısız sonuçlandı. Oha. Sormuyor muydu bu? Neyse, G G oldu. Hala zırhlı sekiz. Bu arada iki tane denedim. Daha hiç denemedim. Ee, şimdilik böyle bekleyecek bu. Şanssız. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi biraz altın top açacağız. yüz elli tane e, topumuz vardı. on beş tane altına çevirdik. E, bu eski etkinlikten kalan toptu. Bu etkinlikte hiçbir şey yapmadım. Ama meley farm'a devam ettim. Şimdi şunları açayım. E, eğer şey çıkarsa, değişme çıkarsa şu kaska ve şu ayakkabıya atma niyetimiz var. Bunu Yohara'da kullanıyorum, kullanıyordum. Bakalım, özüt, özüt, bol bol, madalya, özüt.
Demir maden, özüt, özüt, Efsun nesnesi bir tane, mavi inci, Efsun nesnesi, kan kırmızı, özüt, özüt, kan kırmızı, bu kadar. İki tane değişmemiz var. Bir tane değişmenin tekini şuna sallayayım. Ne gelmiş? beş yüz E P, ok altı, bayılma vesaire. Bir tane de bu kaska sallayayım. Sonra ne gelmiş? Kanama iki, rüzgar on. Yine rüzgar hep, hep rüzgar geliyor bu kaska zaten. Nedense. Yine dandik efsunlar geldi. Şimdilik bu kadar.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy. It sound right, boy.
Sound. It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.